Konuşacağız. Sinema yazarı Sayın Rıza Oylum'la birlikteyiz. Hoş geldiniz, iyi geceler.
Hoş bulduk. Merhaba.
Şimdi daha önce, aylar önceki programımızda Uzak Doğu, Rus, Latin Amerika ve Alman sinemasına dair konuşmuştuk. Şimdi bu serinin beşincisi tamamlandı.
Evet. Beşinci kitabını çıkardık. Evet.
Emeklerinize sağlık diyelim.
Estağfurullah.
Ortadoğu Sineması, Rıza Oylum ve Kemal Sivaslıoğlu.
Evet, Kemal'le beraber yaptık. Seriyi genelde onunla beraber götürüyoruz. Bu da bizim beşinci kitabımız.
Evet. Evet. Kemal Sivaslıoğlu bugün programımızda değil.
Evet, ne yazık ki o şimdi yurt dışında bir belgesel festivali var, onu izlemeye gitti.
Evet.
Amsterdam'a gelecek inşallah, haftaya yetiştiremedik onu.
Peki. Şimdi Ortadoğu Sineması diyeceğiz ama şöyle bir kendi sinemamıza döndüğümüz zaman bugün Türk sineması bir çınarını kaybetti.
Evet, ne yazık ki
95 yaşında Ömer Lütfi Akad.
Ömer Hoca'yı kaybettik.
Evet, hayata gözlerini yumdu. Allah rahmet eylesin diyelim.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Çok önemli bir isimdi Türk sineması için.
Evet, Türk sinemasının bir çınarıydı. Özellikle o düğün, gelin ve diyet üçlemesi, tematik üçleme çok önemliydi.
Evet, bir üçleme.
Çünkü başka bir örneği yoktu. Bizde tematik üçleme çok olan bir şey değil. Usta bunu 70'lerin sonuna doğru yaptı. O gün için çok büyük bir yenilikti bu.
Evet.
Bir de
İlk filmi 1948 Vurun Kahpeye, o da unutulmaz bir yapım.
evet, Vurun Kupa bir edebiyat uyarlamasıydı.
Evet.
O da çok önemliydi. İlerleyen zamanlarda hem filmleriyle hem de yetiştirdiği insanlarla Türk sinemasında önemli bir yer sahibi oldu. Özellikle Yılmaz Güney'in yetişmesinde büyük emek sahibi. Hudutların Kanunu ve Kızılırmak Karakoyun'da beraber çalıştılar. Yılmaz Güney'in sinema estetiğini geliştirmesinde ustanın önemli bir rolü olduğunu düşünüyorum ben. Allah rahmet eylesin.
Önemli bir isimdi. Türk sinemasının da başı sağ olsun diyelim.
Evet.
Şimdi bugün Ortadoğu sinemasını anlatacaksınız. Serinin beşincisi bu başlıkla çünkü tamamlandı.
Evet.
Aslında bu seri söz konusu ülke sinemaları konusunda birer rehber vazifesi görüyor. Ve bu serinin devam çalışmaları da şöyle bir baktığımızda Ortadoğu sineması için sürekli tarihi açıdan sıkıntılı dönemler geçirmiş, yaşamış ve hala yaşamakta olan bir coğrafyayı sinemanın perspektifinden anlatıyor. İşte İran, Filistin, Irak, İsrail, Lübnan, Suriye, Mısır sineması Ortadoğu Sineması adı altında toplandı.
Bir araya getirdik, evet.
Evet, biraz genel olarak kitaptan bahsedelim, sonra ayrıntılarına geçelim.
Şimdi genel olarak aslında bizim kitap mantığımız Türk okuyucusuna yönelik bir mantık. Bizde temel kitaplarda büyük eksiklikler var. Filmleri bulabiliyoruz. İnternet ortamında, dijital ortamda, festivallerde filmlere ulaşmak çok zor değil ama hangi filmleri izleyeceğiz? Hangi ülkenin filmleri hangi temalarla çıkıyor? Biz bunları çok bilmiyoruz. Bunlarla ilgili çok yeteri kadar kaynağımız yok. Bu çerçeveyle biz işe başladık ve dedik ki her ülkenin sinemasının genel tarihini bir anlatalım.
Ondan sonra önemli yönetmenlerinin filmografi ve biyografilerine yer verelim.
Hı hı.
O ülkelerin düzenlediği festivallerden bahsedelim. Çünkü bir ülkede ne kadar film festivali varsa o ülkenin sinemayla kurduğu ilişki de o kadar kuvvetlidir. Bunun dışında da hani her ülkenin belli bir seçilmiş filmleri vardır.
Hı hı.
Hani Türk sinemasında da var unutulmaz filmler. Başka coğrafyaların da unutulmaz filmlerini bir araya toplayalım. Ödül alan, Cannes'da işte ödül alan, Oscar'da yarışan filmlerini bir araya toplayalım ve bir film seçkisi de yapalım kitabın sonunda dedik.
Hı hı.
Bütün kitaplarımızda bunu uyguluyoruz.
Hı hı.
Orta Doğu sinemasında da bunu yaptık. Orta Doğu ülkeleri her zaman kolay kolay bir araya gelemiyor ama bizim bu mütevazi çalışmamızda bir aradalar.
Evet. <chuckles> Tek bir çatı altında bir aradalar. Şimdi İran deyince ki son yıllarda çok büyük filmleri ilgiyle, merakla beklenen ve izlenen bir sinema.
Evet.
Siz de zannediyorum İran'la başladınız.
Evet, biz de İran'la başladık ve kitabımızın önemli bir hacmini de İran sineması kapsıyor.
Evet.
Çünkü İran sineması, Orta Doğu sineması dediğimizde aklımıza gelecek ilk ülke sineması.
Hı hı.
İranlı yönetmenler küçük insan hikayelerinden usta işi filmler yapmayı beceriyorlar. Yönetmen olarak da kimi söyleyebiliriz? Öncelikle Abbas Kiarostami'den bahsedebiliriz. Bunun dışında Muhsin Makhmalbaf var, İranlı yönetmen ve onun çocukları var.
Hı hı.
Çünkü Muhsin Makhmalbaf aynı zamanda evini bir film okulu haline getirmiş. İki tane kızı var, Hanna ve Semira.
Hı hı.
İkisi de yönetmen oldu. Biri 88'li, biri 89'lu, çok genç yaşlılar.
Evet.
Cannes'da yarışacak kadar iyi filmler çekiyorlar. En son Hanna Utancı çekti.
Hı hı.
Daha sonra İran'daki o seçim döneminin kargaşasından bir belgesel çekti. Büyük tartışma yarattı. Önemli sinema adamlarını, önemli sinema insanlarını yetiştiren bir aile oldu artık Makhmalbaf ailesi.
Hı hı.
Bunun dışında şu anda ev hapsinde olan Cafer Penahi var.
Evet.
Coğrafyanın önemli bir aktörü olarak. İnşallah o da bu politik denklemin dışına çıkabilir de filmlerini, yeni filmlerini çekmeye devam eder.
Hı hı.
Bir de tabii Kürt kökenli yönetmen Bahman Gabaldi var orada. Bu da coğrafyanın, İran coğrafyasının önemli isimlerinden, önemli yönetmenlerinden biri.
Hı hı. Şimdi Orta Doğu coğrafyasının en köklü devletlerinden biri İran ve evet.
Evet, kuşkusuz. Bizi de çok etkisi var kültürel anlamda.
Hı hı. Birazdan bahsedeceksiniz. Hani diğer Orta Doğu ülkeleri de bu dünya sineması deyince artık hepsi birer yükselen değer olmaya başladı ama İran için bunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz, değil mi?
Evet, artık İran'dan çekilen filmler hemen festivallere alınıyor.
Hı hı.
Artık büyük bir merakla bekleniyor İranlı yönetmenlerin yeni filmleri. Çünkü kendine ait bir estetiği var İran sinemasının.
Hı hı.
Biz Türk sineması olarak köşeleri çizilmiş belli bir estetik sahibi diyemiyoruz. Çünkü farklı yönetmenler farklı filmler çekiyorlar. Ama İran'da biraz da rejimin onları sınırlayıcı etkisinden dolayı Belli temalar var ve belli sembolist anlatımlar var.
Hı hı.
Bunlar da İran sinemasını bir başlı başına kendine has bir sinema haline getiriyor.
Hı hı, hı hı. Şimdi zannederim tarihsel süreç için de incelediniz.
Tabii tarihini başlattık.
Örneğin Pers ülkesi diye söze başlıyorsunuz ama bir Şah Rıza Pehlevi dönemi var.
Evet. Evet. Şah döneminde sinemanın ilişkileri neydi?
Hı hı.
Politika sinema ilişkisi nasıldı? Bunlardan da bahsettik.
Hı hı.
Şah özellikle 30'lardan sonra modernleşme ve sinemayı bir arada tutmuş kafasında ve sinemayı geliştirmek için büyük çaba sarf etmiş aslında.
Hı hı.
Kafasındaki modernizm projesini bir anlamda sinemayla topluma vermeye çalışmış. Ama tabii ilk dönemler biraz sıkıntılar da yaşanmış. Çünkü toplum sinemaya çok hazır değil.
Hı hı.
Ama uzun bir süre sinema İran'da oturmuş ve gelişmiş bir yapı gösteriyor. Rejim değişiminden sonra da yeni rejim, yeni İran yönetimi kendine ait bir sinema oluşturma çabasına giriyor.
Hı hı.
Yani İslami bir sinema nasıl oluşur?
Evet.
Bize ait bir sinema nasıl olmalıdır? Üst başlığını uzun süre tartıştılar. Hala devam ediyor tartışmalar.
Hı hı.
Daha köşeleri belirli, daha belki kalıpçı bir sinema anlayışını oturtmaya çalıştılar ama yönetmenler simgeci bir anlatımla handikaplarını avantaj haline getirdiler.
Hı hı. Hı hı.
Dezavantajlarını avantaj haline getirdiler.
Hı hı.
Küçük, mütevazi, küçük yani insan hikayelerinden çok etkileyici şiirsel filmler çıkarabiliyorlar.
Hı hı. Onar yıllık dönemler halinde de incelemişsiniz.
Evet.
İşte 70'ler, 80'ler, 90'lar şeklinde. Niye bu kadar detaya indiniz?
Çünkü birbirlerinden çok farklı dönemleri var.
Hı hı.
Şimdi 70'ler malum rejim değişiminden önceki dönem.
Hı hı.
Ona Farsi film diye bir isim koyuyorlar onlar, İranlılar.
Hı hı. Hı hı.
Daha böyle eğlence kültürüne yönelik bir film. Çok estetikten uzak, ticari bir sinema.
Hı hı.
Basit konular üstünde yoğunlaşmışlar. 80'den sonra da 79'daki rejim değişiminden sonra ise bir süre tabii sinema yasaklı kalıyor. Çünkü sinemanın o yarattığı algı yeni dönemin rejiminde biraz problem yaratmış.
Hı hı.
80'lerde bu tartışmalar ve yeni bir film yapısı nasıl kurulur, biz nasıl kendi sinemamızı oluştururuz tartışmalarıyla geçmiş. Orada yeni film okulları açılmış, her yerde belediyeler film destekleme kurumları oluşturulmuş.
Hı hı.
Farabi Film Okulu çok önemli, 1984'te kurulan. 90'lara doğru artık sinema gerçekten İran'da oturmaya başlamış ama bir de savaş ortası, yani İran-Irak Savaşı'nın getirdiği yapı, getirdiği ekonomik problemler.
Hı hı. Evet. Hı hı. Farklı bir rejim, evet. Hı hı. Peki
Sinemanın oturması 2000'leri buldu yani.
2000'den sonra nasıl şekillendi ki pek çok festivallerde de ödül aldığını görüyoruz.
Evet, evet.
Özellikle bu 2000-2011 arasında.
Şimdi orada benim gözlemleyebildiğim kadarıyla yeni yetişen kuşak sinemayla çok ilintili yetişiyor. Belediyelerin film okulları var. Belgesellere çok önem veriliyor. Yani insanlar kamera bulmakta zorlanmıyorlar. Çok eski bir kamera da olsa sistem, devlet onlara bir kamera bulabiliyor. Bir şeyler çekebiliyorlar. Gelişim çağlarında bununla uğraşan insanlar ilerleyen zaman diliminde yönetmen olmayı hayalden gerçeğe dönüştürebiliyorlar bu zamanda.
Hı hı.
O yüzden bir genişleme var yönetmen sayısında. Yeni kuşakta çok fazla yönetmen yetişiyor. Bir de dediğim gibi o simgeci dil Avrupa'nın da sinemada biraz tıkanmasıyla ilgili herhalde farklı sinemaları merak unsuru haline getiriyor.
Hı hı.
Hollywood sineması da son 10 yılda çok şaşırtıcı filmler çekmemeye başladı.
Hı hı.
Biraz bunun getirdiği İran ilginç bulma durumu var.
Hı. Peki dünya Batı nasıl bakıyor İran sinemasına?
Birincisi benim gözlemleyebildiğim kadarıyla o kırsal hikayeler onlar için çok çekici geliyor. Mesela Bohman Gabaldi'nin 2000'de çektiği Sarhoş Atlar Zamanı filmi Fransa'da en iyi kamera ödülünü aldı. Çünkü onlar sarhoş bir at görmemişlerdi daha önce.
Evet.
Onlar için çok tuhaftı. İlginç konulardı onlar için. O yüzden onlar hala çok etkileniyorlar Avrupalı İran filmlerinden.
Hı hı. Bir film izlemiştim. Ayakkabıları olmayan çok fakirlik çeken iki kardeşin öyküsüydü.
Evet. Macit Macidi'nin Cennetin Çocukları filmi.
Evet, Cennetin Çocukları.
Yani ne kadar küçük bir hikaye aslında, değil mi?
Sıradan insanlar, çok küçük hayatlar, basit hayatlar ama hı hı.
Evet. Bir ayakkabıdan bahsediyoruz ama ne kadar güzel bir anlatımla, ne kadar etkileyici.
Ödül almıştı değil mi o film?
Ödül aldı, ödül aldı. Macit Macidi'nin o filmi. Daha sonra çektiği Tanrı'nın Rengi olan orijinali sonra uluslararası arenada Cennetin Rengi diye çevirdiler.
Hı hı.
Amerika'da en çok izlenen yabancı filmlerden biri oldu.
Değil mi? Evet, evet,
İran filmi Amerika'da en çok izlenen yabancı filmlerden biri oluyor.
evet.
Demek ki insanlar farklı şeyler görmek istiyorlar. Hani bu kadar küçük bir hikayeyi bile İranlı yönetmenler şiirsel bir anlatımla etkileyici hale getirebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Çünkü bir başka ruh orada yakalanmış oluyor sanki.
Evet, evet.
Hı hı.
Samimiler, ben onu görüyorum.
Evet. Peki Orta Doğu'nun kendi seyircisi nasıl bakıyor sinemasına?
Yani İran'ın dışında İran filmleri izleniyor.
Hı hı.
Ama sanırım daha önceki yıllarda Mısır sineması çok etkiliydi Orta Doğu'da.
Hı hı.
Herkes Mısır sinemasını izliyordu. Bizim de eskiden hala devam eden bir Mısır sineması etkisi vardı. Özellikle 40'lardan sonra gelişen.
Hı hı.
Bunun dışında belgeseller çok izleniyor Orta Doğu'da. Ben festival programlarına baktığımda genelde Orta Doğu'daki belgesellerin çok talep gördüğünü görüyorum.
Hı hı.
Bunun dışında İran filmleri Orta Doğu'nun her yerinde talep görüyor.
Hı hı. Şöyle kitaptaki sıralamadan devam edelim.
Evet.
Sıra geldi Lübnan sinemasına. Çok farklı bir kültür, çok kültürlülüğün olduğu bir coğrafya.
Kozmopolit bir yapı.
Bu nasıl yansımış kültür ürünlerine ve özellikle sinemasına?
Aslında sinemasına moda yansımış. Yani hayatta ne varsa Lübnan'da, sinemada da o var.
Evet, birebir.
Söz gelimi uzun süre bir savaş var ve savaşın insanlar üzerindeki olumsuz etkileri var.
Hı hı.
Sinemada da bu var.
Yani yaşananlar mı, o coğrafya, konum, yaşanan o tarihsel süreç mi temaları belirliyor?
Evet, evet. Lübnan'da böyle gelişmiş. Yani Lübnan'da bakıyoruz filmlere.
Evet.
Hepsi savaşla ilgili.
Hı hı.
Çünkü onların hayatının önemli bir kısmı savaşla geçti.
Evet.
Lübnan sinemasının bir film arşivi yok. Çünkü bombalar altında Lübnan'da, Beyrut'ta arşiv bombalandı ve oluşturulmuş bir sinema arşivi yok hala.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu kadar etkileyici, bu kadar etkisi altında kaldıkları bir savaşı çok doğaldır ki bütün sanat ürünlerinde de kullanıyorlar ve bütün sanat ürünlerinde de baş aktörde, sinemanın baş aktöründe de savaş var.
Hı hı.
Bombalar Altında bir film vardı diye bir film vardı. Şimdi Karamel diye bir film çektiler. Karamel filminde de yine kadınların, o savaşın olumsuz etkilerini yaşayan kadınların bir kuaför dükkanında bir aradaki hayatları anlatılıyordu.
Hı hı.
Bir de belgesel çok önemli Lübnan sinemasında. Çok fazla belgesel çekiliyor. Ve belgesel filmleri festivali de var orada.
Hı hı. Hı hı.
Eskiden beri yani sanırım gerçeklikle ilgili kaygıları var.
Bu neye bağlanabilir sizce?
Yani gerçeği göstermek istiyorlar.
Hı hı.
Kurgu filmler bile çok gerçekçi.
Hı hı.
O yüzden belgesel sineması orada çok gelişmiş. Yani dünyanın çoğu yerinde bu kadar belgesel çekildiğini ben zannetmiyorum yani.
Hı hı. Savaş dönemi ve savaş sonrası diye ikiye ayırmışsınız.
Evet, çünkü tamamen farklı yani.
Fark.
Savaştan sonra herkes savaşla ilgileniyor artık. Bir de şimdi biz bunu çok tabii dışarıdan baktığımız için çok hissedemiyoruz ama bir başkentin, hele ki Beyrut gibi herkesin ve her şeyin bir arada olduğu bir başkentin binalarına kadar bombalanması, şehrin yıkılması ve tekrar kurulacak olması insanlar üzerinde çok olumsuz etkiler bırakmış.
Hı hı. Ki bu sektörü de mutlaka etkiliyordur, değil mi?
Sektör tabii tabii ne demek?
Çekilen filmlerin sayısının dönem dönem azalıp çoğalıyor olması.
Yani savaş döneminde çok az film çekilmiş. Yani insanlar yaşama savaşındaydı o zaman.
Evet.
Bırakın sinemayı, insanlar, bazı yönetmenler yarın bombalanıp bombalanmayacağını bilmiyordu evinin. Bu ortamda film çekiyorlardı.
Çok doğru. O halde şu an için bu film sayısı, sinema sayısı yeterli mi Lübnan için? Neyi konuşabiliriz?
Arttı Lübnan sineması. Ben yıllık üretimlerine bakıyorum. Oldukça arttığını görüyorum ama hala bir ulusal sinema için yeterli düzeyde film üretilmiyor.
Hı hı, hı hı.
Ben öyle görüyorum. Yani biraz daha bir de ekonomik problemler var.
Evet.
Genelde Lübnan'ın şöyle bir özel durumu var. Fransa ile çok doğrudan ilişkileri var. Ve Fransızca ve Fransız kültürü Lübnan'da çok etkili. Yönetmenlerin çoğu Fransız vatandaşı ve filmlerinde de Fransız estetiğini görmek mümkün.
Hı hı.
Bazıları filmi Fransızca çekiyor. Çünkü Fransızca hala orada geçerli bir dil.
Hı hı. Etkin. Hı hı.
Fransa'ya gidip eğitim alıp tekrar geliyorlar Lübnan'a. Bir iki ülkenin birliği var o yönetmenlerde. Bu sinemasını da etkiliyor, üretimini de, edebiyatını da etkiliyor.
Hı hı.
O yüzden biraz Fransız filmlerine benzer Lübnan filmleri.
Şimdi geldik dünyanın en eski medeniyetlerinden biri olan Mısır'a. Çok önemli tarihi değerleri var. Bu yönü nasıl bir endüstri yaratmış? Arap ülkeleri içinde Mısır sinemasını değerlendirecek olursak neler söylenebilir?
Mısır sineması Orta Doğu'nun en endüstriyel sineması. Uzun bir süre Hollywood'daki film sayısı kadar film çekilmiş bir coğrafya Mısır sineması.
Hı hı.
Filmlerinde temel temalar Basit konular, yani her zaman insanların karşısına çıkacak türden konular. Çok büyük estetik kaygılarla da çekmemişler ama yarattıkları en önemli şey insanların sinemaya alışması, kitleler halinde sinemaya gidebiliyor olması. Yani Orta Doğu insanının sinemayla ilişkilerini kuvvetlendirmesinin en önemli sebebi Mısır sinemasının bu kadar insanları kapsayıcı etkisi. Türkiye'ye kadar etkilemiş. Yani 1930'larda 40'larda ben okuduğumda kapalı gişe oynayan Mısır filmleri varmış.
Evet, evet.
Düşünebiliyor musunuz?
Hı hı.
40'ta Mısır filmi Türkiye'de kapalı gişe oynuyor. Şu çok enteresan bir durum.
Şaşırtıcı, evet.
Bütün Orta Doğu'da bu etki görünmüş. Filmler çekilmeye başladığında artık yapımcılar başka ülkelere satmaya başlamışlar daha film bitmeden. Bir de müzikli bir film endüstrisi var orada.
Evet. Onu şimdi siz Türkiye'de Mısır sineması deyince hemen o akla geliyor, şarkılar.
Evet. Evet, şarkılı film dönemi.
Evet, şarkılı filmleri.
Ticari sinema diyoruz biz ona.
Hı hı.
Türkiye'deki o arabesk film kültürünün de aslında temel doneleri oradan çıkmış gibi geliyor bana.
Hı hı.
Şarkı söyleyen bir sanatçının, bir müzisyenin filmde görünüyor olması, onun üstüne filmler yapılıyor olması, bizim o işte İbrahim Tatlıses, Orhan Gencebay filmlerini düşünün.
Hı hı.
Aynı mantık.
Evet. Orada da bir Ümmü Gülsüm vardır ki onun da oynadığı filmler o kadar azımsanmayacak sayıda.
Önce bir kaset çıkıyor. Ümmü Gülsüm var, evet. Tabii 6 tane film var.
Evet.
Ben de onu bahsettim kitabımda.
Evet.
Ümmü Gülsüm çok etkili orada.
Hı hı.
İnsanlar onun sesini duyabilmek için sinema salonlarını doldurmuşlar.
Hı hı.
Bitmiş bir daha girmişler aynı filme. Onlar için çok önemli. Yani bütün Orta Doğu'da etkili. Bizde de çok etkiliydi Ümmü Gülsüm. Çok özel, çok güzel bir sesi var onun.
Evet. Çok özel, çok başka bir ses.
Evet.
Başka neler söylenebilir?
Bir de Mısır sinemasının Nasır dönemi var.
Dönem dönem.
Daha milliyetçi, daha toplumcu bir dönem.
Hı hı. Evet.
Nasır iktidara geldiğinde devlet mekanizmasını kuvvetlendirmek için mesela Süveyş kanalını millileştirdi. Avrupa ile ilişkileri bir sömürgeci ve sömüren ilişkisinin dışına iki bağımsız devlet ilişkisine getirmeye çalıştı.
Hı hı.
Bunda da sinemaya da önemli yatırımlar yaptı. Bir takım yabancı yönetmenler vardı Mısır'da film çeken.
Hı hı.
Onları ülkelerine gönderip yerel, ulusal bir sinema nasıl olur tartışmasını açtı ortaya. Birçok yapıyı kamulaştırırken sinemayı da cesaretlendirdi Mısırlı yönetmenleri ve ulusal bir sinema çıkarmalıyız. Nasır zaten bunun etkisiyle Abdülnasır bütün Orta Doğu'da, bütün Arap ülkelerinde önemli bir figür haline gelmişti. Zaten Süveyş kanalını millileştirmesiyle, o büyük devletlere kafa tutan yapısıyla Mısır sinemasını da millileştiren bir yapıya kavuşturdu.
Evet.
Yani yatırım yaptı sinemaya. Yeni sinema okulları açıldı. Daha ulusal bir Arap sineması oluşmaya başladı.
Ama Nasır döneminden sonra onun ölümüyle birlikte.
Nasır döneminden sonra o etki görünmedi. Evet, yani sonraki adamlar Enver Sedat döneminde böyle bir şey yok mesela.
Evet. Hı hı.
Bir de tartışmalı bir dönem. Şimdi Mısır'ın 70'leri çok kargaşalı bir dönem. Bombaların patladığı, insanların birbirini öldürdüğü bir dönem. Bir de İsrail-Mısır savaşları var.
Yıpratıcı etkileri var bunun. Sinema yani 70'lerden sonra 80'lerle beraber özellikle eski büyüsünü ve eski etkileyiciliğini kaybediyor Mısır'da.
Hı. Peki, <chuckles> evet, 2000 sonrası durum nedir?
Yani şu anda hala çalışmalar devam ediyor ama yani öteki ülkelerdeki o önemli akım orayı etkilememiş. Yani şimdi yeni yeni mesela bu gösterileri çeken bir film yapıldı. Bütün yönetmenler bir araya gelip gösterilerin gerçek görüntülerinden ve bir günün Mısır'daki o gösterilerin yapıldığı bir günün farklı insanlar üzerindeki etkisini anlatan bir belgesel çektiler. Bu sene bütün festivallerde Türkiye dahil, Cannes dahil her yerde gösterildi. Yeni bir sinema anlayışı oluşur mu? Yeni ortamda sinema nasıl gelişir? Bunu yaklaşık bir 10 sene sonra konuşmamız gerekir.
Evet, zaman gösterecek.
Yani küçük şeyleri şimdi konuşursak yarın hata yapabiliriz.
Hı hı. Evet, şimdi coğrafyanın en sıkıntılı ülkelerinden bugün için ona gelelim, Suriye'ye gelelim. Suriye sineması için neler anlattınız bu Orta Doğu kitabında?
Evet, Suriye sineması. Yani Suriye sineması oldukça devlet destekli bir sinema. Bir de biraz geç olgunlaşmış. Suriye çok karışık bir coğrafya.
Hı hı.
Bir süre Fransızların etkisinde kaldı. Sonra kendi ulusal benliğini oluşturmaya çalıştı.
Hı hı.
Yaklaşık benim saydığım 16 tane darbe girişimi var yönetimdeyken. Sinemanın ve toplumun rahatlaması uzun zaman almış. Daha sonra 70'lerle beraber yeni bir karar alıyor devlet yönetimi ve yönetmenlerini Sovyetlere yollamaya başlıyor.
Hı hı.
Sovyetlerde yetişen yaklaşık 10 tane Suriyeli yönetmen var. Sovyet film okullarında yetişen. Onların geri dönmesiyle beraber yeni bir ulusal bir Suriye sinemasından bahsetmeye başlıyoruz. Suriyeli olup da Fransa'da yetişen Ömür Emiralay var. Önemli bir yönetmen. Onun çektiği belgeseller var. Bazen yönetimle de problemleri olsa da bir 5 sene yurt dışında kalmak zorunda kaldı.
Hı hı.
Sonra tekrar geldi. Çok etkileyici ve çok büyük filmler çıkarmadı Suriye sineması ama devlet desteğinde olması film sayılarını belli bir artış sağladı.
Hı hı.
Bir de Sovyet estetiğine sahip yönetmenler genelde edebiyat uyarlamalarıyla ilgili filmler çektiler. Arap coğrafyasının iyi edebiyatçılarının film hallerini görmeye başladık Suriye'de. Ama açıkçası çok kapalı bir yapı. Ben de çok büyük filmler göremedim orada. Hani her filme de ulaşamadım.
Hı hı.
Biraz sıkıntı oldu. Yani büyükelçiliği aradım. Telefonu açan da bulamadım bazen. <laughs> Biraz karışık kötü bir dönem.
Bütün bu araştırmalar için her ülkeye gittiniz mi Orta Doğu kitabını?
Ülkeye gidemedim ama büyükelçiliklerle, elçiliklerle görüştüm.
Hı hı.
Türk Büyükelçiliği bana çok yardımcı oldu. Lübnan'daki, Beyrut'taki Türk Büyükelçiliği, onlarla bir iletişim halinde oldum.
Hı hı.
Onlar bana oradan sinemayla ilişkili bazı isimler verdiler. Özellikle ismini anmam gerekir. Anthony Cliff'le görüştüm ben oradan, Lübnanlı.
Hı hı.
O bize Lübnan sineması ile ilgili önemli kaynaklar sundu. Fransızca kaynaklar sundu. Onları da benim Fransa'daki arkadaşım sevgili Esin Evran Türkçeleştirdi.
Evet.
Bunu bu arada yaparken 4 dille uğraştık. Hem Arapça, hem İngilizce, hem Türkçe.
Doğru.
Sürekli çeviriler.
Sürekli çeviriler bakıyoruz, bakıyoruz, bir daha bakıyoruz, başka metinler oluşuyoruz. Çünkü daha önce böyle bir çalışmanın yapılmamış olması her şeyi el yordamıyla ulaşmak zorunda bıraktı bizi.
Evet. Şimdi bu Ortadoğu Sineması kitabınız, Rıza Oylum, Kemal Sivaslıoğlu ile birlikte hazırlamış olduğunuz bu kitap hem sinema severlere tabii ki öncelikle hitap ediyor ama örneğin bir sinema eğitimi alanlar,
Evet. Evet, onlar için de önemli bir kaynak olacağını düşünüyorum ben.
sinema yazarlara ve bu konu üzerinde araştırma yapan, çalışma yapan akademisyenlere de çok önemli ölçüde rehberlik hizmeti verecektir.
Yani rahatlatacağını düşünüyorum açıkçası. Çünkü hadi evet, bir çalışma daha önce yapılmadı.
Evet. Başta bahsetmiştiniz çünkü bu nitelikte bir kaynak.
Şimdi İran sineması ile ilgili yüksek lisans ve doktora tezleri de var. Benim de kullandığım çok faydalı olan çalışmalar var. Ama Suriye sinemasında olup biteni çok kolay ulaşamıyoruz, çok kolay göremiyoruz. Bir lisans öğrencisi bugün Suriye sineması ne zaman başladı, neler yaptığını çok rahat öğrenemeyebilir. Bizim Türkçe'de 2 tane dünya tarihi kitabımız var ama sinema tarihi kitabımız var. Onlar en yenisi 2000'e kadar geliyor ve bir dünya tarihinin içinde Orta Doğu'da bir ülkeyi anlatmak, takdir edersiniz ki 2 sayfadır en fazla.
Evet, evet.
Mesela Lübnan sinemasının tarihini ben bulurken çok zorlandım. O yüzden zaten elçilikte görüştüm de Lübnan'dan bize metinler yolladılar. Bir takım filmlerin değerlendirmelerini aldık, karşılıklı inceledik.
Hemen geçelim Filistin'e. Diyorsunuz ki Filistin'de sinema bir halkın var olma mücadelesini resmediyordu. Filistin'le ilgili neler söylenebilir?
Filistin'de sinema hiçbir zaman sadece sinema değil.
Evet.
Taş, tüfek, intifada, askerler, tel örgüler, çocuklar, el bombaları, bunların hepsi Filistin'de var.
Çocuklar.
Hepsi Filistin'in sinemasında da var. Çok politik, çok mücadele eden bir sinema ve bir var olma sineması. 70'lerle beraber gelişmeye başladı. 90'larda da o da önemli bir çıkış yakaladı. Elia Süleyman'ın bir filmi var. Şimdi bakayım ben hemen. Şimdi ben de unuttum. Canlı Bomba filmi çok etkileyiciydi onun.
Çok önemli yönetmenler var, değil mi?
Evet.
Filistin sinemasında da özellikle şu cümle çok ilginç. 2000'lerde diyorsunuz Filistin sorunu çözümsüzlüğünün çözüm kabul edildiği bir dönemi daha haber veriyordu.
Evet, ne yazık ki bu sorun çözülmediği sürece Filistinli yönetmenler önce yaşamaya çalışıyorlardı.
Evet.
Yani bir kısım, şimdi Filistin sinemasında 4 ayak var. Biri toplama, kamplarda yaşayan yönetmenlerin çektiği kısa filmler ve belgeseller. Biri İsrail vatandaşı olarak görünen Filistinlilerin çektiği filmler. Yurt dışında yaşayan, evet, bir de onların sineması var.
Evet. İşgalden ötürü yurdunu terk etmek zorunda olan.
Şimdi ben mesela yönetmenlerle ilgili araştırma yaparken Filistinli yönetmenler dünya skalasında birçok yerde İsrail sineması diye görünüyor. Çünkü adamın İsrail pasaportu var ama o aslında ulusal bir Filistin sineması militanıdır. Yani onu anlatmaya çalışıyor adam.
Peki birazdan veda edeceğiz. Birkaç dakikamız var.
Evet.
Hemen İsrail desek.
İsrail'de sinema yönetmenlerin neler yaptığına baktığımda
Hı hı.
Muhalif duruşlarıyla öne çıkıyorlar. Yani İsrail'in siyasi perspektifini sorgulayan filmler görüyorum ben.
Hı hı.
Bir de o her devlette savaşmış olmanın verdiği kıstırılmış hali, kıstırılmışlık hali sinemasına da çok yansımış. Klostrofobi kavramı İsrail sinemasında çok yaygın.
Hı hı. Hı hı.
En son Lübnan diye filmleri vardı. Lübnan filmi bir tankın içinde geçiyor. Bütün film boyunca bir tankın içinde geçiyor.
Evet.
Kıstırılmışlığın tam ortasını anlatıyor.
Hı hı.
Bunun dışında o arada kalmışlık, Filistin'de sorunların bitmemesi İsrail yönetmenleri de çok rahatsız ediyor. Onlar da bu konuda çok önemli filmler yapıyorlar. Ben İsrail yönetmenlerinin çok muhalif olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Peki Irak için
Irak'ta
son artık <laughs> durak.
sinema çok gelişmiş değil.
Hı hı.
Son dönemde yeni yönetmenler var. Bir kısmı Kürt kökenli yönetmenler. Yeni dönemde daha çok Kürt kökenli yönetmenlerin filmleri var. Hiner Selam diye bir yönetmenimiz var orada. Vodka Limon'u çekmişti Ermenistan'da Kürtçe.
Hı hı.
Bir film daha çekti şimdi Irak'ta ama o artık, o da baktım Fransa'ya taşınmış. Son iki filmi Fransızca çekmiş Fransa'da. Onu da artık Irak sinemasının içinde değerlendiremeyiz. Gelişmekte olan bir sinema diyelim Irak sineması için.
Hı hı. Ayrı ayrı inceledikten sonra son bölümde yönetmenlere ve festivallere de yer vermişsiniz.
Evet.
Onların da tanıtımları yapılıyor.
Evet, yani Orta Doğu'daki bütün festivalleri derli toplu halde görmek isteyenler bizim kitaba bakabilirler.
Hı hı. Evet.
Bunun dışında Orta Doğu dışındaki coğrafyaların, mesela Amerika'daki Filistin Filmleri Festivali'ni de aldık.
Hı hı.
Çünkü başka ülkelerde, başka coğrafyalarda bu ülkenin, bu coğrafyanın filmleri, bu coğrafya ülkelerinin sinemaları nasıl inceleniyor?
Hı hı.
Onu da görmek için kitaba bakılabilir.
Peki, bu 5. seriydi hazırlamış olduğunuz Dünya Sineması kitaplığının. Bundan sonra da devam edecek.
Devam etmeyi düşünüyoruz, evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz bu geceyi paylaştığınız için, verdiğiniz bilgilerden ötürü.
Ben teşekkür ederim.
Kemal Sivaslıoğlu ve Rıza Oylum birlikte hazırladılar Ortadoğu Sineması'nı. Bu kitap üzerine konuştuk. Sinema yazarı Sayın Rıza Oylum stüdyo konuğumuzu çok teşekkür ediyoruz. İyi geceler diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz.
Emeğinize sağlık.
Evet, bugün için beraberliğimiz artık gecenin içinden İstanbul'dan sona eriyor. Program yapımcımız Gülname Gümüş, teknik yönetmenimiz Hüsnü Aslan ve ben Pınar Kundakçı Temel veda ediyoruz. Tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.